Resmi uzay sınırı yüz kilometre olmasına rağmen seksen kilometre üzeri uçanlara astronot unvanı veriliyor. Bu, konuyu ticarileştirmek ve uzay konusunu kamuoyu gündemine sokmak için işleri kolaylaştırıyor. Bir başka teori ise uzay sınırını iyon hareketlerinin sapıttığı yüz on sekiz kilometre olarak belirlemiş. Buna göre yerden yüz kilometre yukarısı uzay sınırı olarak belirlenmiş. Buna Karman hattı deniyor. Bu yüksekliği Theodor von Karman belirlemiş. Bu hattın yukarısında uçak uçamıyor ve gazların etkileşimi farklılaşıyormuş. O nedenle bu yükseklik sınır olarak belirlenmiş. Ancak bunların hepsi atmosfer içinde uzay oluşturma çözümlerinden başka bir şey değil. Dünya atmosferi troposfer, stratosfer, mesosfer, termosfer ve eksosferden oluşuyor. Toplam kalınlığı dört yüz doksan yedi mil, yani yaklaşık sekiz yüz kilometre. Yani resmi uzay tanımına göre uzayda hava var. Her şeyden önce şunu bilelim, uzayın tanımı tamamen propaganda amaçlı olarak belirlenmiş. Uzay kavramının politikaya ve propagandaya dahil edilmesi amacıyla uyduruk bir uzay tanımı yapılmış. Uzay konusu zaten burada bilimsellikten çıkıp dolandırıcılığa doğru kayıyor. İnsanlara uzay diye gösterilen görüntülerin hepsi atmosferimiz içinde. Mesela uzay istasyonu yerden dört yüz kilometre ötede. Yani atmosferin yarısında uçan bir çeşit uçak. Uzay istasyonu uzayda salınan bir araç değil. Sürekli olarak dünyaya düşmekte olan bir uçak. Zaman zaman motorlarını çalıştırıp kendini düzeltiyor. Uzay istasyonundaki o havasız görünen ortam var ya, işte havasızlıktan değil, uzay istasyonunun hareketi kaynaklı. Bu görüntülerde normal bir uçakla, normal yükseklikte oluşturulan yerçekimsiz ortam görüntüsü, uzay istasyonunun hareketinin benzerini yapıyor. Uzay istasyonunda bu hareket yükseklikten dolayı süreklilik kazanıyor ya da daha uzun aralıklara sahip. Mesela uzay istasyonunda zaman zaman astronot kıyafetiyle çıkıyorlar ya. Diyelim ki istasyona bağlantıları koptu. Ne olur, uzaya mı savrulurlar? Hayır, dünyaya düşüp ölürler. Çünkü zaten uzayda değiller ve dünyaya düşmekteler. Ama uzay filmleri tam tersi hissiyat verir. Aslına bakılırsa dünya atmosferinin tam olarak nerede bittiği hala bilinmiyor. En az sekiz yüz kilometre olarak hesaplanmış ama daha fazla olma ihtimali de var. Burada ay yolculuğu şüpheli konuma geçiyor. Ay'a gidilmiş olsa atmosferin tam sınırı belirlenmiş olmalıydı.
Aslında gerçek manada uzay denebilecek olan, size algılatılan manada uzay, yani dünyanın yerçekim alanı dışı bölge yirmi bir milyon kilometre öteden başlıyor. Uzay istasyonu dört yüz kilometre.